Bu can olayını çözmemiz lazım abi. Bu şehirde can çok sıkıntı oldu bize. Gerçekten yani tadımızı kaçırdı. Keşke de bir bug'a girseydi de skill pointlerim gelseydi. Neyse. Buradan çıktım. Soldaki abideki dayağımı yedim. elli kere yapıyoruz buraları. Devam baba. Koş. Işığı kapat. Tamam, bunun ucunda o abi var. Okey. Anlaşıldı. Şöyle bakıyorum artık etrafıma. Işıktan olabildiğince uzak kalacağım ama kalamıyorum. Çünkü her yer ışık. Özellikle şu sokak lambaları beni biraz üzüyor. Hah, buraya blantı koyarız şimdi. Neredeymiş blantımız? Burada. Blunt çektik değil mi? Güzel. Bir geçiş yolu açtık. Şimdi şurada bir kısa yol var. Önce burası. Nereden geliyor lan o ses? Ya yine yeni bir görev geldi. Okey. Investigate. Çığlığı şey yap dedi. Hmm, araştır dedi. Burada kan var lan. Hayda. Zombili yer harici aslında iyiydi. Dur bakayım. İçeride ne var abi? Ne yapıyorsun lan?
Oh, please.
Ne oldu? Tamam.
I have nothing else of value for you to take.
Sıkıntı yok.
I mean no harm.
Senin alabileceğin değerli hiçbir şeyim yok dedi. Biz de dedik ki ne oldu burada?
What happened here?
Ben zarar vermeyeceğim.
Bloody thief!
Hırsızın biri geldi.
Took what's rightfully mine. I tell you what, I got him real good. Cut him real deep.
Bayağı hasar vermiş. Kan izlerini takip edeceğimizi düşünüyorum.
I can see. Wait here.
Burada bekleyin, ben şimdi halledeceğim dedi bu abi. Bizim ki.
Let's see where this leads.
Bunu boş ver. Bizim her zamanki işimiz abi bu. Yardıma geldiğimiz insanların varını yoğunu alır öyle gideriz. Lootlamadan kesinlikle gitmeyiz. Gördüğünüz gibi bu damlacıkları takip edeceğiz ama ben önce bir lootumu yapayım abi. Şöyle etrafta bir şeyler varsa, kilidini açabileceğim kısa yollarım varsa bunun gibi. Şöyle bir koşalım. Dışarıya açılıyor. Ondan eminiz artık. Bunun kilidini kaldıralım ve buradaki kısa yolumuzu açtık. Artık eve yukarıdan girmemize gerek yok. Bunu lockpickleriz bence. Ama önce bir bakalım içeride ne var. Uhu, loot kokusu alıyorum. O hardmış. Başladık yine. Hadi bakalım. on iki tane var Allah'tan. Okey, orada değil. Bir tık aşağıya iniyorum. Daha da ineceğim. Abi işte bu beni üzüyor biraz. Çok dibe indirmişsiniz. Okey.
Her seferinde bir seviye aşağı inmeye çalışıyorum lockpick'imi kırmadan ve kırdım. Nerede kırdığımı da hatırlamıyorum açıkçası. Şurada bir yerde kırdım. Bir tık daha aşağıya ineyim derken bir daha kırdım. Tam şurada bir yerde galiba ya. Hadi bakalım bize son bir şans. Okey. Bu nerede başlıyor? Buna da baktık. Güzel. Lootlayayım. Sadece şunu almak istiyorum. Geri kalanı kalabalık. Kapattık. Oo, burada bayağı loot'um var benim. Aha. Nice. İlginç bir mekanik. Şu ışığı bir kapat abi. Yiyecek bir şey var mı, yiyecek bir şey? Çünkü benim canım yok. Eğer birini bulursam kavga edemeyeceğim. Çık çık çık. Buradan bakayım ne tarafa gidiyor? Balkona çıkıyor. Balkona çıkınca buradan karşıya geçilebiliyor. Geçerim. Ay yok, aşağıda mıyım ben? Tüh be. Kan izleri zaten orada. Benim yukarıdan devam etmem şart. Ki zaten kan izleri yukarıdan gidiyordu. Şimdi gidelim abi. Buraları artık lootladık. Ama hırsızla yüzleşirsek yandık. Hırsız o tarafa gitmiş. Biz o tarafa gitmeyiz. Buralara da gitmiş sanki. Ha, bu başladığımız yer, okey. Tamam. Burası orası mı? Evet. Bu hırsızı takip edeceğiz artık. Yapacak herhangi bir şeyimiz yok. Oradaki kapının kapalı olduğundan emin miyiz? Eminiz. Buradan karşıya geçemiyoruz. Demek ki ne yapacağız? Oo, hırsız abimiz bayağı iyi gitmiş. Aşağıdan girmiş oraya. Tabii ki bizim aşağıdan girme lüksümüz yok. Şuradan bir bakalım. Ulan guardlar var burada.
Hope a blizzard doesn't come raging through.
Blizzard gelmez abi. Microsoft'un o artık. Aşağıda biri mi var? Bana mı öyle geliyor? Ulan iyice tırstım şimdi. Buradan karşıya löbröp yapamıyoruz, değil mi? Şuradan yapabiliyor muyum? Öyle bir dünya yok dedi. Şunu kapat abi. Hırsızımız buradan ilerlemiş. Ama biz bu tarafa gideceğiz. Neden? Çünkü bir loot canavarıyız. Buradan da geçtik. Güzel. Ya abi saçma sapan lootlarla gelmeyin ya. Artık onları alamayacağım.
I could go for a drink.
Sen evet bir drink'e gitsen iyi olur abi. Yoksa öleceğim bak. Neredesin lan? Işığa hallenebiliyor muyuz buradan? Yok. Hmm, guard abicim. Sen eğer yakınlardaysan seni bir indirebilir miyim?
Seni göremiyorum. Okey, gördüm. Köşede durdu sanırım. Tam da böyle çıkacağı yerde dönmeden bir adım önce kendisini hallettik. Abinin bedenini buradan kaldıralım. Biraz uzağa saklayalım. Gerekirse dışarı atalım diyecektim ama dışarı atamayacağımı şimdi anladım çünkü polis var. Ben bunu böyle çökelek çökelek buradan geçirebilir miyim? Yok. Yolumun üstüne de atmayayım. At abi buraya. Ama bir şey diyeceğim. Ben yukarı çıkabilmeliyim ya bir yerlerden. Nasıl çıkabileceğim acaba? Çünkü yukarıda bir yol var. Buna çıkamıyorum, ona çıkamıyorum. Sen şimdi bir çök kardeşim. Seni bir şekilde yukarı çıkaracağız. Yukarıdan gitmek bizim için en güvenlisi olacak diye düşünüyorum. Burada bir kilitli kasa var. Lockpick'le halleder miyiz? Hallederiz. Easy'ymiş. Bakalım. Tabii ki saçmalık. Tam başka bir şey yok. Etrafımızda da herhangi bir şey yok. Abi oyun sürekli bizi böyle değişik yerlere götürüyor. Bu benim için çok iyi bir şey. Bazı şeyleri de tabii sevmedik. Sevdiklerimiz de var, sevmediklerimiz de var. Herkesin de zevki farklı olduğu için e, yapmış olabilirler diye düşünüyorum. Buradan ilerledim. Şu an hırsızı takip ediyor gibiyim. Aslında onu takip etmek istemiyorum. Önce şuraya bir bakayım o yüzden. Başladım. Şuradaki ışığımı bir kapatayım mı? Oh be, oh be. En azından biraz canımız var artık. Başka health potion var mı abi? Bize kimse meyve suyu vermiyor. Canımız yok. Bunlara çıkabiliyor muyuz abicim? Çıkamıyoruz. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Çök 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 çök. Ama bir yerden yukarı çıkacağım. Neyse şu hırsızın petinden bir gidelim ya. Oyun bizi ısrarla buna ittiriyor. O ne? Aldık ya lan bunu. Ben niye yukarı çıkamadım hala? Nasıl çıkacağım yukarı? Benim yukarı çıkabiliyor olmam lazım bir yerden. Yukarıda da bir yol var çünkü gördüm. Bak buralardan buralardan çıkılıyor yani oralara. Ama şu an için yok gibi. Peki yukarı çıksam bana bir avantajı olacak mı? Şu ışığı kapatacağım. Böyle bakıyorum, yukarılardan gidilecek bir giremediğim bölge var mı?
Has become.
Evet teyze, sesin buraya kadar geliyor. Bu şehri sevmedin, anladık. Ne biçim bir yer oldu burası falan dedin. Okey. Hemfikiriz. Dışarı çıkarttıracak bizi. Çıkalım. Nereye çıkıyoruz? Hırsızı takip etmece.
May the first night of winter bring many blessings.
Aynen.
Cold out tonight.
Şimdi o guard mı lan? Bir de kan izlerini ben niye göremez oldum artık?
Remember the old days?
O normal biri. Zararı olmayacaktır bize. Kan izi görebiliyor muyuz şu an? Yoksa burada kayboldu mu? En son şurada gördüm, şurada gördüm. Buradan sağa mı sola mı? Sola muhtemelen. Şunun kan izi olduğunu tahmin ediyorum sadece. Gel bakalım abi. Bakayım. Vallahi oradasın.
Bloody freezing.
What's that?
Yine beceremedik. Kontrollerimiz yine buna müsaade etmedi. Biz paso bu guardları dövüp duruyoruz ya. Yani bunu yapmamamız lazım.
No mercy for you.
Ve yine kanamaya başladık. Harikayız. İyi ki bir tane şey bulduk. Bandaj bulduk yani. Abi bu kontroller tadımızı kaçırıyor artık. Yani umarım tamamlayabiliriz artık şu şeyi. Bu pry bar'ı da nereden buluyor? Ulan kan izleri de karıştı şimdi. Neyse. Şuralarda daha taptaze kan izleri var. Israrla ışığın altından gideceğim. E hocam? Ne yapıyoruz? Nasıl gidiyor? Bunlarla konuşamıyoruz değil mi ya? Keşke konuşabilsek. Bir şeyler satıyorlarsa alsak falan.
Bloody freezing.
Zaten bizim satıcımız bize cevap vermiyor. Ne yaptım abi ben? Geri mi döndüm? Aha. Aha. Aynen, Little Nip Tonight. Gençler, ben ışığınızı kapattım ha, haberiniz olsun.
Let's make this simple. Return what you stole, and our business is done here.
Ne aldıysanız geri döndürün.
What I stole?
Biz de bu işi kolaylıkla halledelim.
That wretched witch stole it from me.
Ben mi çalmışım?
I was just reclaiming what's mine.
O benden çaldı. Ve kendisinin olduğunu iddia ediyor
Hmm.
It's a sentimental item of mine, a simple necklace with my name engraved on the underside.
dedi. Biz arada kaldık biraz. Ee, bir gerdanlıktan bahsediyor.
Benjamin Locke.
Kolyeden bahsediyor. Hmm. Bence biz alalım onu.
Fine, take it. But be warned, I won't forget this.
Okey. Bunu unutma sen. Onu geri dön, geri vereceğiz. Bunu da alalım. Bir envantere bakalım ne kadar genişledi. Buralar artık boş slot. Güzel. Hemen yine envanterimizi açıp reorganize edelim. Tamam, burada ürkmeye gerek yok. Ama loot abi arka. Arkaya sen beni geçirmiyorsun dayıcım. Neden? Orada bak çıkılacak, altından geçilecek bir yerler var gibi sanki. Ha? Beni bir salsan, bir lootlasam her şeyini. Neyse hadi bakalım. Bunu hallettik. Müzik. Musika. Ha. Ha yo. Şimdi yine sinsiliğe devam.
Have you heard about the Spitting Goose Brew?
Evet evet. Biz de onu konuşuyorduk arkadaşlarla. Hmm. Neler var etrafta? Bu şehir biraz boş mu? Bizim yapabileceğimiz çok fazla şey yok gibi sanki. Aa, kayıt noktası varmış. Love that. Maalesef skill puanımız henüz yok. O ne? Ha, içeri cover aldırırsa aslında orada kendimi çok güzel bug'a sokabilirim. Neyse, çıktık bakalım. Bunu kapattık. Burası tahminimce orası. Gizlice ilerliyoruz. Blunt arrowhead required. Değil. Blunt. Alright. İstediğimiz yere geldik mi? Geldik. Bakalım. Işıklandırmaya hala aşığım. Hala bayılıyorum. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Hikaye de doluyor yavaş yavaş. Şu an bayağı genişledi. Ee, bazen sadece hani çok fazla şeyin içine sokuyor, e, odağımız kayboluyor mu diye düşünmüyor değilim. Ama her oyunda öyle. Wow, wow. Siz kaç kişisiniz lan orada?
I want to go for another.
Sen drink'e git. Sen gelme ama. Abi. Hangi oklarım var? Smoke mu bu? Yapma. Yapma bunu. Dal adam akıllı, dal şuna. Vallahi bunlar beni parçalar burada.
I'll crush you.
Lan koş, çık oradan.
No match for me.
Koş oğlum, bırak onu.
You filthy rat. You filthy rat. You filthy rat.
İkinize birimiz. O zaman. Lan ölmüyorsunuz da siz. Aha öldü biri. Aa o da öldü. Okey. Al bakalım ne var. Kanıyoruz mu? Kanamıyoruz. Aa adım izlerimiz var. Çok tatlı. Bu detaylar işte beni biraz oyunda tutabiliyor bazen. Şimdi bu haydutlardan bir sürü var. Yukarıda elemanlar var abi.
I could break a few skulls.
Lan o zaman dur. Ben şimdi senin elemanları mahvettim ya burada. Şunları bir kenara çekeyim de sen beni oradan görüp üstüme koşma. Yukarıda muz var, onu yiyeceğim. Muz benim olacak.
Could go for a pint.
Nerede bu? Şunu da al. Şu kasaların arkasına falan bir yere sokalım bunu da. Bunu görmesinler burada.
What are you looking at?
Vallahi paramparça ederler bizi. İyi vuruyorlar çünkü koca kafalar. Oğlum böyle ortamlar olunca da vallahi bütün nefretim geçiyor ya. Tamam oradan yukarı çıkacağım, okey. Ama çıkmadan şöyle bir gezeyim ya. Bir bakayım neler var. Etrafımda insan var mı lan? Yok. Buraya gitsem ne olur? Aa, dayı.
I'm gonna check this out.
Abi yapma. Abi vallahi ben seninle papaza giremem.
Oh!
Siz beni iyi dövüyorsunuz.
I'll crush you. No mercy.
Ya sana da no mercy de şimdi beni konuşturma. O kadar da iyi vuramıyorsunuz. Ama arada iyi daşlayabiliyormuşsun sen.
No mercy.
Kaç tane yedin lan sen? Ver bakayım üstünden bir şey çıkacak mı senin? Hideout. Güzel. Bunların bir zulası varmış. Zulanın anahtarı bundaymış. Bunu düşürdük. Agalarını indirdik. Demek ki bu burada bir şeyler saklıyor. At. Sana da selam kardeşim. Sizin nerede lan zulanız? Seni buralara koyduklarına göre sen burada boş durmuyorsun. Boşa beklemiyorsun yani. Harita bitti diyor orada. Aha. Ne atayım buna? Bir müsaaden var mı kardeşim be? Ben bir şey yapacağım da. Sulu bir şey atmayayım sana. Hmm, elektrik de vermeyeyim sana. Elektriğim az kaldı. Bir craftlamaya çalışayım bakalım. Ulan normal okucum yok ya. Abi böyle bir şey var mı ya? Bunu alabiliyor olmam lazım bir yerden.
What are you looking at?
Ben bir şeye bakmıyorum. Ama sen şimdi tek kaldın ya orada. Senin bir şeylere zaafın vardır.
Could go for a pint.
Senin zaafını öğrenmeden önce senin arkandan bir dolanmayı deneyelim. Bir de bu taraftan deneyelim şansımızı. Belki bir şeyler olur abi. Ama sen orayı sıkı sıkı tutuyorsun ve başka da yol koymamışlar gibi. Vallahi kapışacağız ya seninle. Nasıl yapacağız? Kapışacağız artık. Dur bakayım şuralara bir. Ne burası? Lucas Dean'in yeri. Bizim elemanı mekanı ararken geldik buralara. Bu arada. Şu abiyle de kapışalım. Arkasındakini açalım.
Place is a dump.
Oh shit. Siz iki kişisiniz. Ama biraz mesafelisiniz gibi. Aa, sana arkadan atlarım ben. Sen bir git bakayım ne, ne kadar gidiyorsun?
I could go for a pint.
Pint'a git. Pint'ın ne olduğunu bilmiyorum abi ama eminim senin çok seveceğin bir şeydir. Şimdi seni bir şurada küteleyeyim ben. Öbür arkadaşı çünkü mecbur da alacağım. Üstünden bir şey çıkacak mı lan senin? Yok. Seni uyuttuk ama. Seni tam indiremedik. Neyse nasip öbür arkadaşaymış diyelim. Seni şöyle şuralara atsam ne olur? Ulan çok da güzel yollar var bak şimdi ne yapacağımı şaşırıyorum ya. No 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 no. Öyle bir şey yok. Senin voltan ne kadar? Durduk. Düşündük ve bizi buldun.
You're a dead man.
Harikasın. Harikasın hocam. Şu arkadaşı uyandırmadan yaparsak işlerimizi. Nereye kaçtım ben? Daha kötü insanların kucağına düşmedim değil mi? Okey. Bildiğim yer. Tamam. Peki şimdi senin ağzına etmedim mi? Ha? Lan. Aha arkadaşına takılmış bu koca kafa. Hadi bakalım be şunu bir... Ha, yan yana sizi bir yatırayım mı kardeşim şuraya? Ha ne oldu? Ölü adamdık biz. Üstünde başında bir şeylerin var mı? Yok. Siz orada iyi, iyi bir karıştınız iyi. Allah'tan şu ışığı kapatmışım. Bunu da kapatacağım. Bütün ışıklarınızı kapatacağım lan. Kimse kimseyi görmeyecek burada bir daha. Oraya rope atarım tabii ki ben. Çok güzel atarım hem de. Yapıştır. Çık. O abinin arkasına dolanmayı düşünüyorum şimdi. O yüzden buradayım. Böyle bam güm çıkarsam beni burada paramparça ederler ama. Şimdi orası aydınlık. Bir kısım şeyler görüyorum. Şu oku rica edebilir miyim? Oh sonunda normal. Kimse yok mu yani şimdi burada? Ve oradan paldır... Aha bir tane daha var lan. Niye teker teker alıyorsun oğlum? E Bandaj. Bandaj. Bandaj.
Abi burada bir şey yok mu abi? Neyse artık kanarsak kanamayacağız. Of, çok tatlı bir yere giriyor. Gir. Kapat. Onu da kapat. Bak bakayım arkası neymiş çocuğum bunun. Ha, iyi bir yer, aç. Tamam. Buradan karşıya Lambert. Güzel. İyice bir dolandık. Şimdi buradan karşıya atlayacağız. Yayını burada kapatıyorum. Buraları keşfetmeye devam edeceğiz. Şu abinin arkasına gireceğimiz yolu bulduk şimdi. Oraya atlayacağız.